Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle namazın önemini açıklamak için Yüce Kur'an'ında bazen zahiri misaller kullanmıştır. Bazen de cennet ve cehennemin e, önemini ve tanımını ortaya koyarak müminlerin namaz kılmaları gerektiğinden bahsetmiştir. Çok sayıda ayet namazın önemini, tanımını ve iman eden bir mümin açısından Allah Azze ve Celle'ye yakın olma hususiyetini ortaya koymuştur. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da namaz e, kılmanın, namazı eda etmenin bir zikir olduğundan, tefekkür olduğundan, mürakabe olduğundan müminin imanı akidelerini nurlandırdığından bahsetmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şöyle beyan ediyor. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, amellerin en üstünü hangisidir? Peygamber Efendimiz sohbet ederken sahabeden birisi soruyor. Ey Allah'ın Resulü, hangi ameli işlersek amellerimizin en üstününü, en yücesini elde etmiş oluruz? O şöyle buyurdular. Es-salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namaz amellerin en üstünüdür. Demek ki bir mümin namaz kılarken sorumsuzca davranamaz. Rastgele bir hususiyette namazını eda etmeye çalışamaz. Mutlaka namazı vaktinde kılmalıdır. O zaman namazın vakitlerinin ne olduğunu mümin bilmeli, idrak etmeli ve ona göre davranmalıdır. Sonra yine soruyorlar. Sümme eyyü, sonra hangisi ey Muhammed? Ve bir, ve birrül valideyn, anne ve babaya iyilik yapmaktır. Demek ki müminin imani akidelerinde en önemli yeri tutan şey namaz ve anne babaya yapılan iyilikler, saygıdır. Onlara karşı iyi davranmaktır. Zaten nasıl ki namaz kılmanın mümin için öneminin büyüklüğünden Kur'an bahsediyorsa, yine birçok ayetinde de anne ve babaya iyilik yapmanın Allah'ın rızasını kazanma hususunda önemli olduğundan bahsetmektedir.
Kardeşlerim, namaz kılarken önce namazımızı Allah rızası için kılmalıyız. Namazdan önce abdest alma hususiyetine çok dikkat etmeliyiz. Çünkü Rabbimiz onun huzuruna çıkmam, çıkarken abdestsiz çıkmamızı istemiyor, temiz bir vaziyette. Ruhen ve bedenen temiz olarak çıkmamızı istiyor. Dolayısıyla mümin her elbiseyle namaz kılamaz. Necaset bulaşmış, Kur'an'da necaset olarak tanımlanan bir pisliğin bulaştığı bir elbiseyle namaz kılamaz. Necaseti hafife ve necaseti galizeye dikkat etmelidir ve kimin huzuruna, kime secde etmek için durduğuna müminin dikkat etmesi gerekir. Kardeşlerim, beş vakit namazın vakitleri nedir? Rabbimiz buyuruyor ki, şey, Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyorlar ki, Es-salatu li vaktiha. Bütün amellerin en hayırlısı, en iyisi, en Allah yanında kabul olunanı vaktinde kılınan namazdır. O zaman bir mümin namaz vakitlerini iyi idrak etmeli, iyi anlamalı ve namazı ciddiyetle ele almalı. Namaz kılarken Allah ile olduğunu asla unutmamalıdır. Namazda Allah ile olmak ne demektir? Aklımızda, duygularımızda, bedenimizde, kalbimizde Allah'ın olduğunu idrak etmek demektir. Mümin namaz kılarken dünyevi ve zahiri ve ruhani Allah'tan başka hiçbir varlığı aklında, duygularında tutamaz, onları taşıyamaz. Yoksa namazı kabul olmaz. Değerli kardeşlerim, namaz kılan bir mümin namaz vakitlerinin ciddiyetini idrak etmelidir. Namaz vakitleri bundan beş yüz yıl önceki insan için çok kolay değil. Onlar temkil vakti bırakıyorlar. Vakit girince biraz daha geçsin ki namazımız garanti olsun diye bekleyebiliyorlardı. Çünkü o zaman saat yoktu. Zaman tanımını gölgelerden veyahut da işte insanların bir ölçekleri vardı. O ölçeklerden anlayabiliyorlardı. Bu da çok kolay iş değildi.
Ancak zamanımızda bilim ve teknolojinin getirdiği rahatlıklar namaz kılmamızı da daha kolaylaştırdı, daha bir ciddi tanımla müminlerle bütünleştirdi. O zaman mümin namaz kılarken bir, Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeterek namaz kılmalıdır. Namazında riya ve gösteriş asla olmamalıdır. İkinci olarak da namazının vaktine dikkat etmelidir. Namaz vakti nedir? Namaz vakti cemaatle kılınan namaz vakti midir? Yoksa Allah'ın ruhsat tanımı, tanıdığı vaktin içerisindeki zaman dilimi midir? Kardeşlerim, cemaatle kılınan her namazın evde münferit kılınan namazdan daha makbul olduğunu bilmemiz gerekir. Velev ki cemaatle namaz kılarken arkasında namaz kıldığımız insan fasık olarak tanımlansa dahi onun arkasında namaz kılmak evde kılmaktan daha faziletlidir, daha sevaptır. Dolayısıyla camide namaz kılınan vakit, vakit midir? Hayır. O cemaatle kılınan namazın tanımı ve vaktidir. Saat dilimine göre namaz vakti, vakitlerini şöyle açıklayabiliriz İslami açıdan. Kardeşlerim, İstanbul genelinde bir dakika, üç dakika ileri ve geri tanımı ile anlatmak istiyorum. İstanbul'da, İstanbul merkezde imsak bu an itibariyle, bu an itibariyle sıfır altı virgül sıfır yedi, yani sıfır altıyı, altıyı sabahleyin altıyı yedi dakika geçe imsak vakti giriyor. Tamam. Dolayısıyla imsak vaktinin girmesiyle beraber sabah namazının vakti de giriyor. Bir mümin sabah namazını geciktirerek kılması müstehaptır. Zaten mescitlerde de ne olur? Sabah namazı vakti ezan okunduktan sonra biraz bekler. O müstehap olan o hale uymak için Kur'an okunur veyahut da müminler namazda Allah'ı tefekkür ederler. Güneş ne zaman doğuyor? Güneş yedi sabahleyin sıfır yedi otuz dörtte güneş doğuyor.
Dolayısıyla sabah namazı imsak vakti girmesinden başlar, güneş doğması anına kadar devam eder. Bir mümin tahiyyatı oturduğu zaman sağına selam verdi, güneş görmedi, soluna selam verdi, güneşi gördü ise o güneş doğduktan sonra kılınan bir vakittir ki kerahat vaktidir. Öğlen namazının vakti ne zaman girer? on ikiyi elli üç geçe öğlen namazının vakti girer. Yani öğlen namazı İstanbul'da on ikiye elli üç geçe namaz vakti girer. Artık mümin namaz kılar, öğlen namazını kılar. Öğlen namazı vakti girinceye kadar mümin e, işrak namazı, kuşluk namazı, nafile namazlar kılabilir. Temkin vaktini, şu anda temkin vaktini konuşmak istemiyorum. Dersimizin sonunda konuşacağız. İkindi namazı ne zaman girer? Ee, İstanbul'da on beş otuz altıda ikindi namazı başlar. Vakit girmiştir. Artık ikindi namazı kılınmalıdır. Ezan okunmalıdır. Dolayısıyla öğlen namazı artık kılınmaz. Peki öğlen namazının vakti ne demektir? Öğlen namazının vakti, öğlen namazı vakti girince on iki elli üçten başlar, ikindi namazının vakti girinceye kadar on beş otuz altıya kadar öğlen namazının vaktidir. Cemaatle namaz kılınmıştır ancak vakit çıkmamıştır. Peki namazı vaktinde kılmamak ne demektir? Öğlen namazının vakti çıktı, senin işlerin bitmediğinden dolayı öğlen namazını ikindi namazında keyfi olarak kılmak istedin. Yani namazın tadili erkanına dikkat etmediğin gibi vakitlerini de ciddiyetle ele almadın. Bu demektir. Öyleyse bir mümin şunu idrak etmelidir. Öğlen namazının vakti yalnız cemaatle kılınan an değildir, zaman değildir. Öğlen namazının vakti, öğlen namazı gir, vakit girdikten sonra ikindi namazı vakti girinceye kadar öğlen namazının vaktidir. Mümin kılabilir. Şunu da acele etmemeliyiz. Fabrikada çalışan işçi, işi yoğun olan bir memur, "Aa şu anda ezan okundu. Öyleyse hemen kılmalıyım" değil. Öğlen ezanı, ezanı okunduktan hemen başlayan vakit, ikindi ezanı okunduğu vakte kadar devam eder vakit zamanı olarak. Öğlen vakti zamanı olarak. Buna dikkat etmemiz gerekir. Kardeşlerim, Namaz vaktini, namaz vakitleri çok önemlidir. Bir mümin namazı nasıl ki ciddiyetle ele alması gerekiyorsa, namaz vakitlerini de ciddiyetle ele alması gerekiyor. Yani vakit tanımına dikkat etmeden kılınan namazlar tadili erkene uygun namazlar değildir. Namazı vaktinde kılmak müminin şanıdır, değeridir ve ibadetinin kabul olunması demektir. Aynı şekilde akşam e, ikindi namazı on beş otuz altıda giriyor İstanbul'da. Akşam namazı ise on sekizde giriyor. Yani akşam altıda giriyor. Şey, ikindi namazı on beş otuz altı giriyor. Akşam namazı ise on sekizde, yani e, altıda giriyor. Gündüz altıda. Ve dolayısıyla on beşte otuz altıda başlayan ikindi namazı akşam e, namazı olan on sekiz sıfır ikiye kadar devam eder. İkindi vaktim geçiyor, ne yapıyorsun, dur ben namaz kılmam gerekiyor diyemeyiz. İkindi ezanı okunduktan sonra giren ikindi ezanı vaktinin, vaktinin namazını biz akşam namazı girinceye kadar kılarız. Ancak ikindi ile akşam ez- ezanı arasında bir kerahat vakti vardır. Güneşin batacağı anda ikindi namazını kılmak mekruhtur. Durup durup bekleyip de sabah namazı güneşin doğacağı anda sabah namazını kılmak da mekruhtur. Öyleyse bir mümin namazı vaktinde kılma hususunda nasıl dikkat ediyorsa namazı kerahat vakitlerinde kılmaması gerektiğini de idrak etmelidir. Yatsı namazı da aynıdır. Akşam namazından, bakınız akşam namazından yatsı namazına kadar akşam namazı kılınır. Ancak akşam namazını acele etmek gerekir. Sabah namazında biraz beklemek nasıl müstehapsa, akşam namazını da acele kılmak, hemen ezan-ı Muhammediye okunur okunmaz akşam namazını kılmak önemlidir. Geciktirmek caiz değildir. Geciktirsen de namaz olur. Fakat daha erken kılmak evladır. Kardeşlerim, yatsı namazı vakti girdiği andan imsak vaktine kadar, sabah namazının vakti girdiği ana kadar istediğimiz zaman yatsı namazı kılabiliriz.
Ve bu arada istediğimiz vaktin nafile namazını kılabiliriz. Kaza namazını kılabiliriz. Allah rızası için her çeşit namazı kılmamız caizdir. Bir mümin isterse yatsı namazından sabah namazına kadar her çeşit namaz kılabilir. Hepimiz biliyoruz ki Allah katında, Allah huzurunda en makbul ibadet namaz ibadetidir. Namaz en büyük Allah'ı hatırlama metodudur. Namaz en büyük Allah'ı hatırlama metodudur. Yani namaz kılan bir mümin Allah'ı hatırlayarak, Allah'ı derhatır ederek namaz kılmışsa o mümin Allah'a en güzel şekilde ibadet etmiştir. Allah'ı en güzel şekilde tesbih etmiştir. Allah'ı en güzel şekilde hatırlamıştır. El Fatiha.